Anadolu Üniversitesi Batı Avrupa Açıköğretim Programları. Anadolu Üniversitesi Batı Avrupa Açıköğretim Programları, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık, Türk Dili ve Edebiyatı, Sosyoloji, İşletme, Uluslararası Ticaret ve Lojistik, İktisat, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi, Uluslararası İlişkiler Lisans dört yıllıkla, Dış Ticaret, İlahiyat Ön Lisans iki yıllık programlarıdır. Bu programlara Avrupa ülkelerinde en az altı aylık oturma iznine sahip olan ve Türkiye'de Ö S Y M tarafından yapılan Yükseköğretim Kurumları Sınavı Y K S sonucuna göre başarılı olan adaylar kabul edilmektedir. Programlar ve başvuru hakkında ayrıntılı bilgi almak için aşağıdaki adres ve telefon numaralarına başvurulabilir. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi, Merkez Büro Batı Avrupa Programları, yirmi altı bin dört yüz yetmiş, Eskişehir, Türkiye. Telefon sıfır sekiz yüz elli iki yüz kırk altı on veya Anadolu Üniversitesi Batı Avrupa İrtibat Bürosu, Friesenplatz on üç, elli bin altı yüz yetmiş iki, Köln, Deutschland. Telefon artı kırk dokuz iki yüz yirmi bir iki yüz yetmiş yedi kırk dokuz elli.